35 yıldır tarımla uğraşıyoruz. Çocuklara sordum ne mezunusunuz falan diye. Onlar dediler üniversite mezunu. Niye çalışmıyorsunuz? İş yok dediler. Gelin burada beraber bir iş yapalım dedik. Bir işi her zaman kim kim olursa olsun tek başına yapamaz. Önce işi kuracaksın, daha sonra paylaşacaksın. Ve onlara da örneğin bir asgari ücret 6.000 liraysa bunları da bu işe ortak ettiğin zaman hem daha çok verim alıyorsun, hem daha çok para kazanıyorsun, hem yaptığın iş daha randımanlı oluyor yani. Onlara bir görev veriyorsun, bir para kazanmayı öğretiyorsun. Onlar da daha çok heyecan, daha çok iş yapma kapasitesi artıyor. Örneğin bir işçi sabah 8'de geliyor, akşam saat 5'te evine koyup gidiyor. Ama burada ortak ettiğin zaman akşam saat 10'a kadar, 11'e kadar bile burada çalışabiliyorlar yani.
Annemlerin burada çalışmasıyla başladı geçen yıl. Onlar burada çalışırken biz de ziyarete gelmiştik. O şekilde planlar, projeler kuruldu ve bu yıl başladık. O şekilde devam ediyoruz.
Ali Rıza eniştem bizlere hangi ürünlerin hangi pazarlarda nasıl satılacağını ilk başta o bize buluyor. Sonra biz de ona göre işte marullarımızı çeşit çeşit 14 çeşit marul yetiştirmekteyiz. Marullarımızın tabii kendi aralarında farklı yetiştirme günleri olduğu için ona göre zamanında ekip zamanında toplayaraktan o ekosistemi döndürmeye çalışıyoruz. Biz marul fideden dikiyoruz. Fideden dikiminden toplanıp kasaya toplanıp işte hale gönderilmesi kadar her alanında varız. Çapasında, sulamasında, büyütülmesinde ve toplanmasında her alanında varız.
Haber geldi bana.